Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ile ilgili Sayın Cumhurbaşkanı ikinci yılını değerlendirdi. Değerlendirmesi icraatın içinden programı gibiydi. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin iki yılını anlatırken Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin performansından bahisle hangi kalemlerde harcama yapılıp hangi eserler vücut bulduğundan bahsederek Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ne kadar iyi olduğunu anlattı. Arada muhasebe cümlelerine de şahit olduk. Aradaki muhasebe cümlelerinden bunun çok iyi olmasa bile düzeltilebilecek, rehabilite edilebilecek tarafları olduğunu kabul ediyoruzu da bir merhale sayıyoruz. Ama ona rağmen biz İyi Parti olarak bu meseleyle ilgili sonuçları üzerinden bir muhasebe alanının açılması gerektiğini düşünüyoruz. İktidar sebepleri konuştu, biz sonuçları konuşacağız. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin her derde deva olduğundan bahisle iki yıl önceki programlarda Sayın Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin memleketin bütün dertlerine derman olacağından bahisle pek çok iddialı cümle kurdu. Terörü bitirecek, faizi indirecek, dövizi kontrol edecek, piyasayı canlandıracak, çocuklarımıza iş bulacak, alın teri tarlada kurumadan çiftçilerimize hakkını verecek, emeklilerimizin huzurla, güvenle ve konforla yaşayabilecekleri şartları sağlayacak, asgari ücretin yaşam şartlarını, rekabet imkanlarını dünya standartlarının üstüne çıkarabilecek, milli gelir, kişi başına milli gelir düzenlemesinde Türkiye'yi iki bin yirmi üçlere kalmazdan yirmi beş bin dolarlar seviyesine getirebilecek. Efendim, kişi bu ilk on altı on yedinci sıralardan aldıkları ekonomiyi ilk ona girerek milletler arası yarışta Türk milletinin avantajına dönüştürebilecek bir sistem diye bahsettikleri bu sistemin iki yıllık karnesi berbat. Bu iki yıllık karne Sayın Cumhurbaşkanı'nın onu yaptık bunu yaptık diye bahsetmiş olduğu yatırımlarla kapatılamaz açıklar vermiştir. Biz yatırımlar niye yapıldı diye kızmıyoruz. Meselenin siyasi polemik meselesi haline getirilmesini de doğru bulmuyoruz. Yatırımlar niçin pahalı yapılıyor diye kızıyoruz. Bu yatırımları çok daha ucuz fiyatlara yapmak varken niçin yakınlarınıza bu kadar hudutsuz imkan sağlamak teşebbüsüne dönüştürüyorsunuz diye kızıyoruz. Kamu özel işbirliği yatırımlarının bütçenin çok büyük bir deliği haline geldiğini gördüğünüz halde, pandemi dolayısıyla insanlardan para toplayacak kadar aslında ihtiyacı olan bir devleti yanınızda yakınınızda kamu özel işbirliği adı altında yaptığınız yatırımların hiçbir taksitini ötelemeyecek kadar bu insanlara sizi borçlu getiren şeyin Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi olduğunu düşünüyoruz. Kontrol mekanizmasının dışında kalan, yargı denetiminin dışında kalan, Sayıştay kontrolünün dışında kalan, kamu ihale kanununun istisnalarla denetiminin dışında kaldığı bu alanda yaptığınız şey yakınınızdaki beş tane müteahhite iş vermek için devletin bütün kaynaklarını israf etmekten ibarettir. Son on yılda bu beş müteahhite verilen iş yekünü, iş toplamı yüz doksan altı milyardır. Eski para yüz doksan altı katrilyon. Dünyada devletten iş alan müteahhitler toplamının İlk onunun ilk beşi Türkiye'dense, Türkiye'de paranın siyasetle, siyasetin iş adamlarıyla ilişkisi bu düzeye, bu raddeye varmışsa Türkiye'deki siyasetin finansmanı dahil her şeyin şaibe altında olduğunu kabul etmek zorundasınız. Biz şimdi rakamlar üzerinden konuşmak zorundayız. Sayın Cumhurbaşkanı'nın iki yılı değerlendirdiği Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin karnesiyle ilgili birkaç şeyi kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz. Belirtmek isteriz ki hiçbir sistem millete kötülük olsun diye getirilmez. Bu sistem de milletimize kötülük olsun diye getirilmedi. Lakin biz endişelerimizi Tayyip Erdoğan da ümitlerini anlattı. Millet ümide oy verdi. Ümitlendirdiği işi başarabilmiş olsaydı biz bugün endişelerimizde haksız çıktık, size teşekkür ediyoruz diyebilecek kadar âli cenap siyaset yapıyoruz. Ama biz endişelerimizde haklı çıktık. Devletin yönetimini Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle buluşturduğunuz anda size vereceğimiz mukayeseler aslında bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin karne notunun niçin zayıf olduğunun göstergesidir. Nedir mesela? Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi İkinci Dünya Savaşı yılları hariç Türkiye ekonomisinin büyüme ortalaması yüzde beş buçuk. Yani İkinci Cihan Harbi'ni çıkarırsanız o yıllardan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine gelinceye kadar ekonominin büyüme ortalaması yüzde beş buçuk. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin büyüme ortalaması bir nokta yedi. Efendim, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi gayri safi milli hasıla dolar bazında her yıl azalmak durumuyla karşı karşıya kalmış. Yani Türk parasının değer kaybı gayri safi milli hasılamızı azaltmış. Ne kadar azaltmış? iki bin on yedi yılında sekiz yüz elli iki milyar dolar olan milli gelirimiz şimdi iki bin on dokuz yılında yedi yüz elli dört milyar dolara düşmüş. Önümüzdeki dönemin tamamlandığında bu şartlarda iyisi tahmin edilerek yapılan analizde altı yüz doksan üç milyar dolara gerileyeceği tahmin edilmiş. Yani bu değer kaybı bizi başladığımız iki bin on yedi yılındaki azalma iki bin yirmi yılında bizi iki bin yılına geri döndürmüş. Yani şöyle olacak, böyle olacak, milleti kalkındıracağız diye başladığınız yarışta milletinizi yirmi yıl sonra başladığı yere geri döndürmüşsünüz, bir de bu kadar borçla. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ile milli gelir ortalamasında, sıralamasında on dokuzuncu sıradayken şimdi on yedinci sıralara çıktığımız birkaç yılımız var. Tekrar bugün on dokuzuncu sıraya düşmüşüz. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi döneminde dünya ekonomisinden aldığımız pay sıfır nokta seksen altıya düşmüş şimdi. iki bin on üçte bir yirmi üçü görmüşüz. Şimdi tekrar binde seksen altılara gerilemiş durumdayız. Dünya ekonomisinden aldığımız pay. Bu bin dokuz yüz seksen ortalamasıdır. bin dokuz yüz seksenlere dönülmüştür. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ile ilgili birkaç rakam.
Kişi başına düşen milli gelirimiz dokuz bin yüz on yedi dolar. Dünya ortalaması on bir bin üç yüz yirmi dolar. Dünya ortalamasının altına düştük. iki bin yirmi yirmi üç hedeflerimizin yirmi beş bin dolar olduğundan bahisle bu yarısına bile tekabül etmez bir rakamdır. Yani hayalini kurduğumuz rakamların çok uzağına düşmüş bir ekonomi savurganlığıyla karşı karşıya kaldık. Kişi başına düşen milli gelir sıralamamız dünya sıralamasında bizi on basamak geriye düşürmüş. O E C D ülkeleri arasında otuz dördüncü sıraya, dünyada altmış sekizinci sıraya gerilemişiz. Bu rekabette milletinizi bu yarışa soktuğunuz zamanın iklimi size bunca avantajı vermişken on sekiz yıllık iktidarın finali bizi bazı kriterlerde bin dokuz yüz seksenlere, bazı kriterlerde iki binlere, bazı kriterlerde bin dokuz yüz altmış beş yetmişlere getirmiş. Dolayısıyla Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin her kalemde karnesinin zayıfladığını, her ka- kalemde karnesinin daha da bozularak Türkiye'nin sıralamasının geriye ittiğini görüyoruz. Efendim, Türkiye'de kamu bankalarının mevduatı, toplam mevduatı, gelir gider adaletsizliğine örnek olsun diye kıymetli bir istatistik bu. Türkiye'de milli gelirimizin yüzde yirmisini oluşan milli gelirin bankalardaki mevduatın yüzde yirmisini iki yüz altmış dört bin kişilik zengin milyarderler oluşturuyor. yüzde yirmilik iki yüz altmış dört bin kişi milli gelirin yüzde yirmisine, kalanı da yüzde altısına sahip. Dolayısıyla bu gelir gider adaletsizliğine örnek olan bu rakam bundan sonraki süreçte devleti kim yönetecekse bu adaletsizliğe müdahale etmek zorunluluğunun en büyük alametidir. Gelir gider adaletsizliği bu raddeye varmıştır. Efendim, Türkiye'de bir dolarizasyon problemimiz var. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi takdim edilirken Sayın Cumhurbaşkanı'nın en iftihar ettiği şey Merkez Bankası'nın döviz rezervlerinin yüz milyar doların üstünde olmasıdır. Bugün swaplar hariç Merkez Bankası'nın döviz rezervi eksiye düşmüştür. Merkez Bankası'nın döviz rezervlerindeki eksiye düşmüş olan alanı kapatmak için Merkez Bankası munzam karşılıkları artırmak zorunda kalmıştır. En son yaptıkları hamleyle bankaların Merkez Bankası'nda bulundurmak zorunda kaldıkları rakamı biraz daha artırarak dokuz nokta iki milyar dolar para talep etmişlerdir. Bu piyasada doları baskılamak için ihtiyacımız olan parayı, ödeme taksitlerimiz geldiği için, dış borç taksitlerimiz geldiği için ödemek zorunda olduğumuz parayı tekrar bankaların munzam karşılıklarını artırarak bulmak zorunda olduğumuz bir mecburiyeti ifade ediyor. Bu şu demektir. İhtiyat parasını, ihtiyat akçesini harcadık. Merkez Bankası'nın piyasaya müdahale etme enstrümanlarını kaybettik. Vatandaşın elindeki dövizleri devletin doları yönetmek kabiliyetine imkan sağlamak için kullanmak zorunda kalıyoruz demektir. Dolayısıyla bu sinyallerin hepsi, dolar kuru dahil, Yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden önce üç altmış beş olan dolar kuru altı seksen beşe gelmişse, Türk parasının değer kaybı yüzde seksen yedilere varmışsa, bize Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi çok güzel oldu cümlelerini kuranların sadece ümit vermeye gayret ettiklerine alamettir. Memleket ümitle de yönetilmeye teşebbüs edilebilir ama memleket karnını doyurduğunuz insanların, aşına işine sebep olduğunuz insanların, ekmeğini büyütebildiğiniz insanların, hakkına, hukukuna, adaletin nezaret etmesine imkan sağladığınız insanların yaşayabileceği bir yerdir. Umut bir yere kadardır. İktidar ümit de verir ama iktidarın esas vermek zorunda olduğu şey aş, iştir. İşsizlik rakamları, geniş tanımlı işsizlik rakamları sekiz milyon sekiz milyon üç yüz altmış beş bine varmıştır. sekiz milyon üç yüz elli sekiz binin. Doğru rakamı vereyim, sonra demesinler ki üç beş bin kişi fazla söylediler. Bir de çok hassaslar bu konuda. İşsizlik rakamlarımızın içinde genç işsizlerin oranı artmış. Genç işsizlerin oranının artması memlekete olan bağlılığı, memlekette yaşama ihtiyacına olan duyarlılığı azaltmış. İmkanı bulan, eline imkan geçirecek herkesin bir an önce terk etmek zorunda olduğu bir hissiyatla vatana aidiyet duygusunu zayıflatmıştır. Beyin göçüne dönmüş, yurdu terk etmek, yurttan ümidini kesmek, burada yaşanamaz duygusuyla siyasetin kendilerine daralttığı alanı terk etmek ihtiyacı memleketi yaşanamaz hale getirmiştir. Üniversitelerimizin hali ortadadır. Çocuklarımızın işsizliği ortadadır. Esnafın durumu ortadadır. Çiftçilerin durumu ortadadır. Emeklinin durumu ortadadır. Asgari ücretlinin durumu ortadadır. Pandemi dolayısıyla ne kadar desteklerseniz destekleyin, son tahlilde yirmi milyon insana bakmak zorunda olan bir hükümetle karşı karşıyayız. on sekiz yıl iktidarda kalıp yirmi milyon insana sosyal yardımlaşmadan ve dolaylı kaynaklardan imkan sağlamak zorunda kalmak memleketi berbat yönettik demektir. Dolayısıyla Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin karnesi muhalefette zayıftır.